Merhaba arkadaşlar. Soru, verilenleri ve ölçülenleri kullanarak P noktasının koordinatlarını hesaplayınız denmiş. Verilenlere bakalım. Nirengi 1, Nirengi 2, Nirengi 3 noktalarının koordinatları verilmiş. Arazide P noktasının üzerine alet kurularak dürbünle N2, N1, N3 doğrultularına bakılmış ve doğrultu değerleri ölçülmüş. Bizden P noktasının koordinatları ve Q noktasının koordinatları istenmiş. Collins yöntemine göre çözeceğiz. 3 tane sabit noktadan bir tane çember geçer. Çemberin dışında ya da içinde kalan nirengi 2 noktası ile P noktasını birleştirdiğimiz zaman çemberi Q noktasında keser. Bu Q noktasına Collins yardımcı noktası denir. Birlikte çözelim. Önce alfa, beta açılarını doğrultulardan bulacağız. Doğrultular saat yönünde arttığına göre alfa açısını bulmak için N2 doğrultusundan N3 doğrultusu çıkarılır. N2 doğrultusundan N3 doğrultusunu çıkarırsak eksi 364.0469 değerini buluruz. Eksi bulunan değeri 400'e topladığımız zaman alfa açısını bulmuş oluruz. Alfa açısını bulalım. Alfa açısı 35.9531 grad ediyormuş. Beta açısını bulalım. Beta açısı N1 doğrultusundan N2 doğrultusu çıkarılarak bulunur. N1 doğrultusundan N2 doğrultusunu çıkarırsak beta açısını 52.5970 grad olarak bulmuş oluruz. Buradaki üçgende yani N3, N1, P üçgeninde üçgenin iç açıları toplamı 200 grad edeceğine göre phi ile psi açılarının toplamını da bulabiliriz. 200 graddan alfa ile beta'nın toplamını çıkarırsak phi ve psi açılarının toplamını bulmuş oluruz. Çember üzerindeki bir noktadaki oluşan açı eğer aynı daire yayını görüyorsa bu açılar birbirine eşittir. P köşesindeki alfa ile N1 köşesindeki alfa aynı daire yayını görüyor. Bakın burada daire yayı kırmızı ile işaretlenmiş. Kırmızı ile gösterilen daire yayını P köşesi ve N1 köşesi gördüğüne göre iki değer de aynı olmalıdır. Dolayısıyla N1 köşesindeki açıya alfa diyoruz.
Benzer şekilde P köşesindeki beta açısı da Q N1 yayını görüyor. Q N1 yayını gören N3 noktasında oluşan açı da beta açısıdır. Benzer şekilde N3 noktasındaki phi açısını gören N1P daire yayı vardır. N1P daire yayını Q köşesindeki açıda gördüğüne göre oraya da phi diyebiliriz. Benzer şekilde N1 köşesindeki psi açısı da N3 P yayını görüyor. N3 P yayını gören Q köşesindeki açı da psi olur. Burada oluşan iki üçgenden yukarıdaki üçgeni çizersek, yani N3 Q N1 üçgeni. Bu üçgende alfa ve beta açıları belli olduğuna göre ve hatta phi ile psi açısının toplamı da belli. Biz buradan ilk yapacağımız iş N3 N1 kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıyı ve N3 N1 uzunluğunu bulmak. Bunu nereden buluyoruz? İkinci temel ödevden buluyoruz arkadaşlar. Hemen bulalım. Önce N3 N1 kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıyı bulmak için delta y ve delta x değerlerini hesaplıyoruz. Delta y değerini bulmak için N1'in y'sinden N3'ün y'sini çıkarıyoruz. Çıkarırsak 7000 metre buluyoruz. Benzer şekilde N1'in x değerinden N3'ün x değerini çıkarırsak delta x farkını da bulmuş oluruz. N3, N1 kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıyı bulmak için de hesap makinemizde shift tangent dedikten sonra hesap makinemizde tangent üzeri eksi 1 görülür. Parantez açarız. 7000 bölü eksi 5000 dedikten sonra parantezi kapatıp eşittire bastığımız zaman hesap makinesi bize negatif bir değer verecektir.
Açımız ikinci bölgede olduğu için artı 200 ile topluyoruz ve 139.4863 grad değerini bulmuş oluyoruz. N1, N3 kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıyı da bulmak için bu bulunan değer 200'den fazla olsaydı 200 çıkaracaktık. 200'den küçük olduğu için 200'le toplarsak N1, N3 kenarının da x ekseniyle yapmış olduğu açıyı buluruz. 339.4863 grad değeri. N3, N1 kenarının uzunluğunu da bulmak istersek 7000'in karesi artı 5000'in karesi hesap makinesine eşitledikten sonra karekökünü alırsak 8602.325 metre olarak bulunur. N3Q kenarının uzunluğunu bulmak istersek sinüs teoreminden N3Q kenarı eşittir N3 N1 uzunluğu koordinatlardan bulmuştuk. Bölü karşısındaki açının sinüs değeri. Karşısındaki açı fi ile pisinin toplamı. Çarpı sinüs bulmak istediğimiz N3Q kenarının karşısındaki açının sinüsü. Sinüs alfa. Buradaki değerlerin hepsini biliyoruz. Bu değerleri yerine koyarsak N3Q uzunluğu 4679.486 metre olarak bulunur. N1Q kenarını da aynı şekilde sinüs teoreminden bulmak için koordinatlardan hesapladığımız N3 N1 uzunluğu bölü karşısındaki açının sinüsü çarpı hesaplamak istediğimiz N1Q kenarının karşısındaki açı, N1Q kenarının karşısındaki açı beta, onunla sinüsünü alırsak N1Q uzunluğunu bulmuş oluruz. 6429.480 metre. Açıklık açılarını bulalım. Q noktasının koordinatını bulabilmek için N3Q kenarının açıklık açısına ihtiyacımız var.
Q noktasının koordinatını ayrıca N1 noktasından da bulabiliriz. Bunun için de N1 Q kenarının açıklık açısına ihtiyacımız var. Şekilden de gördüğünüz gibi N3 Q açısını bulabilmek için N3 N1 kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıdan beta açısını çıkarırız. N3 N1 kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıyı bulmuştuk. 139.4863. Beta açısı da doğrultulardan elimizde var. Bunları çıkarırsak N3 Q kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açı 86.8893 grad olarak bulunur. N1 Q açısının da x ekseniyle yapmış olduğu açıyı bulmak için N1 N3 kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açı elimizde var. Bununla alfayı toplarız. Topladığımızda N1 Q kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıyı buluruz. Artık birinci temel ödevden Q noktasının koordinatlarını hem N3 noktasından hem de N1 noktasından kontrollü olarak bulabiliriz. N3 noktasından bulmak istersek N3 noktasının y değeri artı sinüs teoreminden hesapladığımız N3Q uzunluğu çarpı sinüs N3Q kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açı. Bunları hesap makinesinde yerine koyup eşittire bastığımız zaman 12.580.602 metre bulunur. Benzer şekilde Q noktasının x değeri de N3 noktasından N3 noktasının x değeri artı uzunluk çarpı bu defa açının kosinüsünü alıyoruz. Hesap makinesinde hesapladığımızda 24.956.97 metre olarak buluyoruz arkadaşlar. Kontrol amaçlı bir de N1 noktasından bulalım. YQ eşittir N1 noktasının y değeri artı sinüs teoreminden hesapladığımız N1Q uzunluğu çarpı sinüs N1Q kenarının x ekseni ile yapmış olduğu açı. Hesap makinesinde bunları yerine koyduğumuzda 12.580.602 metre bulunur. Q noktasının x değerini de N1 noktasından hesaplayalım.
N1 noktasının x değeri artı uzunluk çarpı bu defa açının kosinüsünü alıyoruz. Eşittir'e bastığımız zaman 24.956.906 metre bulunur. Evet. Ortalamalarını alırsak 12.580.602 metre Q noktasının Y değeri, 24.956.906 metrede X değeri olur. Arkadaşlar şimdi biz bu Q noktasını niye hesapladık? Fi ve psi açılarının bulunabilmesi için. Şimdi burada iki durum söz konusu. N2 noktası çemberin dışında da olabilir, içinde de olabilir. Önce şekilde verildiği gibi dışında kabul edip bulalım. Buradaki şekilde gördüğünüz gibi N2Q açısını bulabiliriz. Nasıl buluruz arkadaşlar? Koordinatlar var elimizde. N2 noktasının koordinatları da var. Q noktasının koordinatları da var. Q noktasının koordinatlarını hesapladık. Delta Y farkını bulalım. Q noktasının Y değerinden N2 noktasının Y değerini çıkarırsak eksi 919.398 metre olarak buluyoruz. Delta X farkını da bulalım. Eksi 2043.094 metre olarak bulduk. Açımız hangi bölgede? Shift tanjant dedikten sonra parantez açıp delta Y ve delta X değerlerini yazıp parantezi kapatıp eşittire bastığımız zaman hesap makinesi bize pozitif bir değer verecektir. Ama açımız 3. bölgede olduğu için artı 200 ile toplarız. Ve açımızı 226.9199 grad olarak bulmuş oluyoruz. N1 Q kenarının açıklık açısı belliydi. Bu açıklık açısı 200 graddan fazlaydı. O zaman 200'ünü çıkarırsak QN1 değerini de bulmuş oluruz. QN1 kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıyı da bulmuş oluruz.
Q N3 kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıyı da bulmak için N3Q açımız elimize vardı, 200'den küçük. O zaman artı 200'e toplarsak QN3 değerini de bulmuş oluruz. Ve şekilden de gördüğünüz gibi fi açısı N2Q açısından N2Q açıklık açısından QN1 açıklık açısını çıkararak buluyoruz. 51.4805. Ve psi açısını bulmak istersek QN3 kenarının açıklık açısından N2Q kenarının açıklık açısını çıkarırsak psi değerini de bulmuş oluyoruz. Üçgenin iç açıları toplamı 200 grad ettiğine göre alfa, beta, fi ve psi'nin de toplamı 200 grad etmeli. Toplayıp kontrolümüzü yapıyoruz. Toplamının 200 grad olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Burada şekilde tabi N2Q açıklık açısını Q noktasına taşıdığımız zaman biliyorsunuz yöndeş açılar. Dolayısıyla buradaki kırmızıyla gösterilen açılar birbirine eşittir. Ve burada bulduğumuz fi ile psi açıları anlamlı çıktı. Demek ki N2 noktası çemberin dışında. Çemberin içinde değil. Bir üçgende biri kenar olmak üzere 3 elemanı üçgenin belli ise diğer bütün elemanlarını hesaplayabiliriz. Burada N3, N1 uzunluğu belli. Nereden belli? Koordinatlardan hesapladık. Alfa ile beta açısı da belli. Nereden belli? Bunların toplamı doğrultulardan belli. Doğrultulardan bulduk. Hatta fi ve psi açılarını da bulduk. Yani bu üçgenin bütün iç açılarını da bulduk. O zaman bu üçgende bulunmayan N3P uzunluğunu ve N1P uzunluğunu sinüs teoreminden bulabiliriz. N3 N1 uzunluğu koordinatlardan hesapladığımız bölü sinüs, bu kenarın karşısındaki alfa ile beta'nın toplamının sinüsü çarpı hesaplamak istediğimiz N3P kenarının karşısındaki psi açısının sinüs değeri. Hesap makinesinde bunu hesaplarsanız arkadaşlar 7071.054 metre olarak bulunur.
N1P uzunluğunu da bulalım. Benzer şekilde N3, N1 uzunluğu koordinatlardan bulduğumuz bölü karşısındaki açı alfa ile beta'nın toplamı. O zaman onun da sinüs değeri çarpı hesaplamak istediğimiz N1P kenarının karşısında fi açısı var. Fi açısında sinüs değerini alırsak hesap makinesinde bunları koyup eşittir bastığımız zaman N1P uzunluğunu da 6324.581 metre olarak buluyoruz. P noktasının koordinatlarını birinci temel ödevden bulabilmemiz için N3 P kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıya ve N1 noktasından da P noktasının koordinatını bulabilmemiz için N1 P kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıya ihtiyacımız var. Önce N3P kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıyı bulalım. N3 N1 kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açı elimizde var. Bununla fi'yi toplarsak mavi ile gösterilen N3P kenarının açıklık açısını buluruz. Bulalım. Ve N1 P kenarının açıklık açısını bulmak için N1 N3 kenarının açıklık açısından psi'yi çıkarmamız gerekir. Bu işlemi de yaptığımızda N1 P kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıyı buluruz. Artık birinci temel ödevden uzunluklar da belli, açıklık açıları da belli, koordinatlar da belli. P noktasının koordinatını hem N3 noktasından hem de N1 noktasından hesaplayabiliriz. N3 noktasının y değerini biliyoruz. N3P uzunluğunu sinüs teoreminden hesapladık. Bu da elimizde var. N3P kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açı da elimizde var. Bu değerleri hesap makinesinde yerine yazıp eşittire bastığımız zaman P noktasının koordinatını 8999.971 metre olarak N3 noktasından hesaplamış oluyoruz. X değerini de N3 noktasından hesaplarsak X N3, N3 noktasının X değeri artı uzunluk çarpı bu defa açıklık açısının kosinüsünü alıyoruz. Hesap makinesinde bunları yerine yazıp eşittire bastığımızda P noktasının X değeri 17.010 metre olarak bulunur. N1 noktasından da P noktasının koordinatını hesaplayalım.
N1 noktasının y değeri artı N1 P uzunluğu sinüs teoreminden bulmuştuk. Çarpı sinüs N1P kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açının sinüsü. Bunları da hesap makinesinde hesapladığımızda 8999.970 metre olarak bulunur. Ve x değerini de hesaplarsak arkadaşlar, N1 noktasının x değeri artı sinüs teoreminden hesapladığımız uzunluk çarpı bu defa açının kosinüsünü alırsak hesap makinesinde hesapladığımızda 17.009 metre olarak bulunur. Bu iki değerin ortalamasını da alırsanız P noktasının y değeri 8999.970 metre ve x değeri de 17.010 metre olarak bulunur. Böylece Collins yöntemini kullanarak P noktasının koordinatlarını hesaplamış oluyoruz. Evet, bu geriden kestirme problemini de çözmüş olduk arkadaşlar. Hepinize başarılar.